Güzel ülkemin güzel insanları, hepinize en derin sevgilerimi Ersince Matematik kanalından gönderiyorum. Arkadaşlar, kanalımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım bu tür içeriklerin devamı için. Ee, yorumlarda çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bu benim sizinle çalışma ve video atma şevkimi çok e, arttırıyor. Güzel yorum yapan, e, güzel duygularını benimle paylaşan, aynı dilde, aynı frekansta buluştu, e, buluşabildiğim tüm öğrencilere en derin sevgilerimi gönderiyorum. Yaklaşık bir sekiz ay falan oldu. Ben YouTube kanalı yaklaşık şu an kaç? dokuz bin iki yüze doğru geldik. on bine doğru yaklaşıyoruz. sekiz ayda on bine yaklaştık. İyi ki matematik öğretmeniyim ve iyi ki bir YouTube kanalı açmışım. Bundan dolayı çok mutluyum. Kitleden bu olumlu tepkiyi gördükçe çalışma şevkim daha da çok artıyor. Belirsiz integraldeyiz. Birkaç tane değişken değiştirme sorusu çözeceğiz. Artık yavaş yavaş integralden sorular da gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> integralde değişken değiştirme. Bakalım bu haftaki fen lisesi öğrencilerimiz neleri çözememiş. Genelde onların çözemediği soruları çözüyorum derslerde. X üzeri on bir, x üzeri dört artı bir demiş. Şimdi bu soruda öğrenciler hocam bir türlü hani bir şeye u du diyeceğiz değiştiremedik diyorlar. Şöyle yapalım. Şu on biri parçalayalım arkadaşlar. on biri şöyle yapalım mı? X üzeri beşin x karenin beşinci kuvveti diyelim. Çarpı x dedik. Şurası da bizim için x üzeri dört artı bir üzeri beş çarpı üç x üzeri dört artı bir dx diye yazalım burayı. İntegral belli integral sıfırdan bire. Peki sonrasında da arkadaşlar sonrasında da şu üssü beş olanları birbirine çarpalım. Bir bakalım çarpınca ne geliyor? Muhtemelen diğerlerini de birbirine çarpacağız. Çarpınca şurası bizim için şunu sabitleyelim, yukarı alalım. Ekranı kilitledik, tamam, hareket etmesin. Sıfırdan bire kadar bize yer yetecek mi? Yeter inşallah. Şu ikisini çarparsak ne gelecek? X üzeri altı artı x karenin beşinci kuvveti. Sonra da şu ikisini bir birbiriyle çarpalım. Bakalım oradan ne gelecek? Çarpınca da üç x üzeri beş, üç x üzeri beş artı x geldi. Peki şunun türevini alalım. altı x üzeri beş, yarısı üç x üzeri artı iki x. Oo süper. Yarısı geliyor, tuttu bizim için. Tahtayı ikiye bölmem lazım. Tahtayı ikiye bölmem lazım. Şimdi şurada da güzel kardeşlerim, biz <clears throat> integralde değişken değiştirirken e, bu haftaki öğrencilerime şu bilgiyi verdim ve hepsinin hoşuna şu gitti. Neye u diyoruz? Bir soruda f ile f'in türevi varsa eğer, f ile f var ve f'in türevi varsa f'e u diyeceğiz. E, türevi de otomatikmen du olacak. Tamam mı? Burada peki türevinin hani bir kısmı parçası varsa, bazen kendisi olmuyor. Bir kısmı parçası varsa bile biz f'e her zaman u diyeceğiz. Türevi de otomatikmen du ya da du bölü iki, du bölü üç gelecek. O zaman şurada da şu ifadeye Ersin Hoca diyor ki x üzeri altı artı x kareye ben u diyorum. Her tarafın diferansiyelini alıyorum. altı x üzeri beş artı iki x Dx'imiz bizim için ne oldu arkadaşlar? Du geldi. Peki ben burayı iki parantezine alırsa, alıp bölersem ikiye aldım, karşıya attım. Buradan üç x üzeri beş. Tabletin şurasında bir sıkıntı var. Ee, şunu silelim. Aynen. Şurası da bizim için üç x üzeri beş artı x dx'imiz arkadaşlar ne geldi bizim için? Du bölü iki geldi. Tamam. Şimdi bunları oynayalım. Şimdi bunları oynayalım. Oynarsak şurayı biraz kullanabiliriz. Şu tarafta kullanabiliriz herhalde. Peki arkadaşlar şu ifadeye u dedik. O zaman burası u üzeri beş geldi. Şu bizim için de ne geldi? Du bölü iki geldi. Belli integralde öğrenciler dedi ki bazı öğrenciler hocam değişken sınırları nasıl değiştireceğiz? Şimdi buradaki sıfır bir de bir x'in sınırlarıdır. Biz u'ya geçtiysek u'nun sınırlarını bulmamız lazım. X'in üst sınırını şurada yerine yazarak u'nun üst sınırını buluyoruz. X yerine bir yazarsak ne geldi burası? X yerine bir yazarsak şurası iki geldi. sıfır yazarsak da burası kaç geldi? sıfır geldi. Şurayı bir daha söylüyorum. X'in üst sınırı olan biri yerine yazarsak u'nun üst sınırını buluruz. X'in alt sınırını yazarak da u'nun alt sınırını buluruz arkadaşlar. O zaman sonuca gidelim. Şurada bir bölü iki başa geldi. Şurada bizim için ne geldi? U üzeri altı bölü altı geldi. ikiden sıfıra kadar geldi. iki yazarsak altmış dört bölü on ikiden cevabımızı ikiye bölersek otuz iki bölü altı. Bir daha ikiye bölelim. on altı bölü üç bizim cevabımız. Emeğe saygı. Sorumuz nereden? Orijinal yayınlanan mavi testlerinden bir soru. Devam edelim gençler. Gençler ikinci sorumuzdayız. Gerçel sayıda tanımlı olan f ve g fonksiyon grafikleri y eşittir x fonksiyonuna göre simetriktir. O zaman tamam, f ile g birbirinin tersiymiş. O zaman şöyle yazalım. Soruya şuradan girelim. G fonksiyonunun tersi, G fonksiyonunun tersi bizim için neymiş arkadaşlar? Hatta şöyle söyleyeyim. G'nin tersi f, f'in tersi g'dir. Şöyle yapalım. G fonksiyonu bizim için f fonksiyonunun tersidir. Niye buradan başladığımı söyleyeceğim birazdan. Şu şekilde bize belirsiz integral vermiş. Bunun sonucu nedir diye soruyor. Arkadaşlar gelin biz bu her iki tarafa da f ekliyorum. Hem soldan hem de sağdan ikisine de f ekliyorum. F eklersem şu ifade benim için ne oldu? F bileşke gx oldu. F bileşke gx'imizi x bulduk. Peki yani burayı da şöyle yazalım. F bileşke gx ifadesi, f'in önünde gx var, x'e eşit. Şimdi şundan sonra her tarafın türevini alalım. Her tarafın nesini alalım? Türevini alalım. Türevini alırsak buranın şu ifadenin türevini alıyorum. Şu ifadenin her tarafın türevini alalım. Buranın türevini alırsak burası f'in türevinde gx, f'in türevinde gx çarpı için türevi g'nin türevinde x bizim için ne oldu arkadaşlar? bir oldu.
Ee, burada da f'in türevinde gx'i yalnız bırakıyorum. F'in türevinde gx'i yalnız bırakıyorum. Çünkü payda da o var ya. Bu kısmı bir oluşturmaya çalışıyorum. F'in türevinde gx'i yalnız bırakırsam bu benim için ne oldu? bir bölü g'nin türevinde x oldu. Ayağımı gazdan çektim. Oğlum Ersin dur artık. Bu ifadeye ben bir yıldız diyorum. Buna bir yıldız dedim. Sonrasında tahtayı tekrar böldüm. Tahtayı tekrar böldüm. Kendimi biraz küçülteyim. Peki güzel kardeşlerim, bu bulduklarımızı soruda yerine yazalım. Diyorum ki integral, şurası bizim için f'in ikinci türevinde, kalemi biraz incitmem lazım, inceltmem lazım. Morla devam edelim. F'in ikinci türevinde şurası ne oldu? Gx oldu. Fazla inceldi ama neyse. F'in ikinci türevinde önünde gx var. Tamam. Şuradaki paydayı da ne bulmuştuk arkadaşlar? Biz bir bölü g'nin türevinde x bulduk. Tabi şurada bir integralin dx'i var. Şunu ters çevirip çarparsak sorumuz şuna döndü. F'in ikinci türevinde önünde gx'imiz var. Çarpı burası da bizim için g'nin türevinde x dx. Peki şimdi bir şey görmemiz lazım. Arkadaşlar burası bir şeyin türevi midir? Bunu yakalamamız lazım. Öğrenciler burada takılmışlar. Burası bir şeyin türevidir. O zaman ben buraya integral f'in türevinde f'in türevinde gx f'in türevinde gx'in f'in türevinde gx'in türevi diyemez miyim arkadaşlar buraya? Yani fonksiyon türevini almış, içine aynen yazmış. Bakın dışarıya fonksiyon türevini almış. O zaman türevi alınmadan önce buraya f'in türevidir. İkinci türevi alınmış hali ikinci türev ise alınmadan önceki hali birinci türevdir. Tamam. Buna dikkat ediyoruz. Kırmızı renkteyiz. O zaman şu ifade, şurayı daha güzel göstereyim. Bu ifadenin türevi var. Şurada da bir dx'imiz var. E, türevli integral, integral türevi alınmış bir şeyin integralini alırsak başa döneriz. O zaman burası bizim için f'in türevinde gx, f'in türevinde gx artı c değil midir arkadaşlar? Evet. Şimdi şıklara bakıyorum, göremiyorum. Hep f'in türevinin önüne gx, f'in türevinin önüne gx hiç koymamış. Peki g ile de f birbirinin tersiydi. O zaman burası f'in türevinde, f'in tersinde, f'in tersinde gx artı c diyoruz. Bunu veren bir şıkkımız var mı? Var. Sorumuzun cevabını ne bulduk arkadaşlar? D şıkkı olarak buluyoruz. Peki bu soruda neden ben hani G'ye f'in tersi dedim de f'e g'nin tersi demedim? Çünkü f'ler g'lerin solunda, f'ler g'lerin solunda gx'e f eksi bir yazayım ki her taraf f eklediğimde f bileşke g kalsın. Yani f'ler solda kalacaksa soruya buradan başlamam lazım. Bu önemli bir ayrıntıydı bence. Bir de şu paydayı bulmaya çalıştım. Şu ifadeden sonra her tarafın türevini aldım. Sırıtıyor. Çok bazı biçimde benim türevimi alıyor. Her tarafın türevini aldım. Sonra şunu yalnız bıraktım. Yukarıya atınca, toparlayınca burada da bir şey oluştu arkadaşlar. Ee, bir şeyin türevi geldi. Türevle integral birbirini götürdü ve sorumuzu çözdük arkadaşlar. Gençler vaktinizi aldım. Ee, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Saat kaç şu an? ikiye on var. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.